Merhaba arkadaşlar. Bugün LG Cord Zero dikey süpürgesinin toz torbasının nasıl değiştirmesi gerektiği hakkında ufak bir video çekmek istiyorum. Umarım yararlı bir video olur. Bu arada toz torbasını kullanabileceğimiz gibi süpürme işlemi bittikten sonra süpürgenin haznesini şuradaki mandalı kullanarak çöp kovasında ya da çöp torbasına boşaltabileceğimiz gibi yukarıdan istasyonun yukarısında bir düğmemiz var. Ona bastığımız zaman kendi kendine de boşaltma işlemini yapıyor. Ben bir süredir boşaltma işlemini istasyonun kendi kendine yapmasını tercih ediyordum. Nedeni de bir toz torbasının bana devamlı kullanırsam ne kadar gideceğini, ne kadar süre kullanabileceğimi görmekti açıkçası. Bunu görmüş bulundum. Bu arada değiştirmezsek emiş gücümüz azalır ve koku yapar. Toz kokusu yapar. Ben bunu yaşadım. En son artık böyle toz torbam dolduğunda boşaltma işleminden sonra bir toz kokusu yayıldı. O yüzden boşaltmam gerektiğini artık anladım. Bu arada hani öyle bir koku olmadığı zamanlarda, olmazsa diyelim, şurada bir yerde artık toz torbasının dolduğunu gösteren bir uyarı ışığı yanıyor diyebilirim. Bu arada bu süpürgenin uygulamasını da telefona indirdiğimizde bu uyarıyı uygulamadan da alıyoruz. Şimdi ben nasıl yapacağımızı göstereyim. Şimdi değiştirme işlemine başlamak için öncelikle süpürgeyi istasyondan almamız gerekiyor. Şöyle kaldırayım. Aldıktan sonra bu istasyonun her iki tarafındaki beyaz şeyler istasyonun kanatları ya da kolları diye geçiyor. Kollarını açmamız gerekiyor ki bir alanımız olsun. Burada yeşil bir kolumuz var. Bu kolu çekmemiz lazım. Çekip zaten torbam dolmuş. Şimdi paş yazan yere basacağız. Bastıktan sonra torba serbest kalacak. Torba serbest kaldıktan sonra önce aşağıya doğru çekip daha sonra kendimize doğru çekmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de hem kuvvet uygulayacağız hem de uygulamayacağız. Yani bunun ortasını bizim ayarlamamız lazım. Neden? Çok fazla kuvvet uygularsak şuradaki parçalara zarar verebiliriz. Ondan sonra paş yazan parçaya zarar verebiliriz. Kırabiliriz. Ya da gerektiğinden az kuvvet uygularsak da torbayı çıkaramayız. Zaten değiştiremeyiz. Şimdi anlattıklarımı uygulamaya geçelim. Şimdi basacağım. Torba serbest kaldı. Önce aşağıya çekmem lazım. Daha sonra kendime doğru çektim ve torba geldi. Bayağı da dolmuş.
Yeni torbayı da yine aynı şekilde beyaz kısımlarından şöyle ittiriyorum. Daha sonra yukarıya doğru, evet, kilitlendi. Kontrolümüzü de yapıyoruz. Evet, bu kadar. Umarım yararlı olmuştur.